İngiltere'de yaşayan iç mimar, tasarımcı ve inşaat sektörünün önde gelen isimleri Tasarım Yıldızları Gecesi'nde bir araya geldiler.
HEKA Aydınlatma firması 2009 yılında İstanbul'da kuruldu. Ağırlıklı olarak iç mimarlar ve müteahhit firmalarıyla çalışıyoruz. Türkiye'de birçok projelere imza attık. 4 yıl önce İngiltere'ye geldik. Burada şu an Wembley'deyiz. Wembley bölgesindeyiz. NW100AB. Burası güzel bir bölge. Londra merkeze çok yakın bir bölge bu. Şu an bulunduğumuz bölge. Kişiye özel ürünler üretebiliyoruz. Kişinin istediği ebatlarda, istediği renklerde, istediği sayılarda ürün üretebilen bir firmayız. Londra'da aldığımız tepkiler çok güzel. Burada insanlar, misafirlerimiz, müşterilerimiz kendilerine onların istedikleri şeyi, istedikleri kalitede verdiğimiz için çok memnun, çok mutlu oluyorlar. Yurt dışında seyahate gidiyorum. Kaldığım otelde kendi ürünümü görüyorum. Bu beni çok gururlandırıyor, duygulandırıyor. Olabildiğince, elimizden geldiğince bütün dünyaya HEKA aydınlatma, Türk markasını yaymaya, daha çok noktaya ulaşmaya çalışıyoruz. Dünyada ulaşabildiğimiz Afrika'ya kadar çok noktaya bunu bir Türk markası olarak yaymak istiyoruz.
Şimdi öncelikle çok mutluyuz, gururluyuz. Böyle bir akşamda, böyle bir atmosferde bir araya geldiğimizden dolayı. 2009 yılına başlayan serüvenimiz zaman içerisinde işten daha çok bize bu işte sevgi, aşk ve bir maceranın başlangıcı oldu. Altyapımızı sağlamlaştırdıktan sonra da yerel pazardan sonra global marka olma yolculuğuna ve hedefine bir misyon edindik ve vizyon çerçevesinde de bunun ilk adımını Londra'da attık. Şu anda da Londra'daki Wembley'de bulunan mağazamızdayız. Global marka olma yolculuğunda hedeflerimizden birisi de Amerika pazarında bir showroom ve noktasal olarak da bir yer edinme. Bu yılın sonu itibariyle de orada bir showroom açma hedefimiz var. Aynı dili konuştuğumuz, aynı ortamda buluştuğumuz iç mimar arkadaşlarımız başta olmak üzere inşaat sektöründe öncülük sağlayan inşaat firma sahipleri, aynı zamanda mühendisler ve elektrik sektöründe de hizmet veren elektrik mühendisleri var. Bunun yanı sıra da sağ olsunlar emlak sektöründen de bizi yalnız bırakmayan arkadaşlarımız bu akşam buradalar. Hem mobilya sektörü hem ve bileşenleriyle beraber sektörün öncüleri bizi bu akşam yalnız bırakmadılar. Burada bizi onurlandırdılar.
Daha Türkiye'de hizmet verirken onlar, ben buradaki mekanları yaptığımda onlardan ürün alıp müşterilerime yönlendirip birlikte çalışma fırsatı bulduk. Daha sonra markalarını buraya taşımaya karar verdiler. Bu da hem onlar için hem de bizim için çok daha güzel oldu çünkü Şişhane'de aydınlatmacıların olduğu caddede yürür gibi tanıdığımız insan olduğundan dolayı geliyoruz. Biz de burada Hem oturuyoruz, muhabbetimizi ediyoruz hem de işlerimizle alakalı çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biraz da bu sosyal medyanın gelişmesinden dolayı artık hani görsele çok hitap etmeye başladı. Ve ışık da hakikaten çok önemli bir yer kaplıyor. İnsanlar artık atmosfere geliyorlar. Sadece yemek yeme değil de orada güzel vakit geçirip güzel bir atmosferde vakit geçirme, sosyalleşme çabası içindeler. Bu yüzden ışık hani benim işim olarak gerçekten çok önemli. Burada da inanılmaz ürünler var.
Gerçekten muhteşem bir akşam. Böyle bir network ağının kurulmuş olması, böyle bir davetin gerçekleşmiş olması gerçekten çok güzel. Ben de inşaat sektöründe mermer imalatı yapıyorum ve inşaat sektöründe 20 küsur senedir aktif olarak çalışıyorum İngiltere'de. Bu ürünlerin, HEKA'nın getirmiş olduğu ürünlerin gerçekten piyasada benzeri olmadığını gördüm. Çok gururlandım. Çok hoş ürünler. HEKA'ya sonsuz başarılar diliyorum ve tekrar teşekkür ediyorum.
Biz Londra'da 8 yıldır iç mimarlık hizmeti veriyoruz. Son iki projemiz Baker Street'te, Oxford Street'te projelerimiz var. Bir de Hyatt Hotel'in reception desk ve full odalarını projelendiriyoruz. Markayla yeni tanıştık. İlk defa showroomlarını görme fırsatım oldu. Ürünleri gerçekten kaliteli ve başarılı buldum. Yeni bir otel projesi aldık ve oradaki aydınlatma tasarımında birlikte çalışma fırsatı bulacağımıza inanıyorum.
Bu akşam kalabalık bir misafirimiz vardı. Bu bizi çok onurlandırdı, çok duygulandırdı. Müşterilerimizi hiçbir zaman bir müşteri gibi değil, bir arkadaş, bir aile gibi gördük. Durmayacağız, çalışmaya devam edeceğiz. Bu bir ekip işi, biz büyük bir aileyiz. Ve bu ailenin her ferdinin ayrı bir değeri var. Her ferdi bu markanın daha da fazla gelişebilmesi için, daha da iyi noktalara gelebilmesi için verdiği bir mücadele var. Bundan dolayı çok gururluyuz, onurluyuz, mutluyuz.
Bizim arkamızda ve bizi destekleyen koskoca bir HEKA ailesi var. Aynı inançta, aynı vizyon çerçevesinde de mümkün olduğunca ilerleyip gücümüzün yettiğince kızıl elmamıza ulaşmak için mücadele vereceğiz.